Arkadaşlar. Şaka gibi. Backrooms'a düştüm. Mahpuslarındayız. Düşmü anana avradı. Beyler, artık Backrooms'tayız. Ben bu güvenli alana bir şey mi geliyor? Hı. Bir şey gelirse altıma sıçarım. Umarım bir şey yoktur lan. Bir de yaratıcılıktan bakalım acaba hani neler var şu Backrooms'a bir bakalım. Sensin. Hiç kimse bunu deneyemez. Kekim. Hiç kimse benim gibi yapmaz. Millet adamca oyunu oynuyor. Beyler. Şunun büyüklüğüne baksanıza ya. Allah için şu Backrooms'a bakın ya. Allah için ben burada nasıl hayatta kaldım? Şu anda canavar gelirse altıma sıçarım. Canavar beni saldırmayacağını bilmeme rağmen korkarım. Bir de benim karakterim de bayağı korkunç. Canavar benden korksun. Canavarlar benden korksun. Canavarlar, canavarlar. Oha lan, bayağı hızlı gidiyor. Yorumlara göre. Buralar nereye? Her yer her yer. Hiçbir şey görmüyor. Evet arkadaşlar. Bu ne göz? Oğlum bu ne amına koyayım ya? Ben böyle odaya tüküreyim. Lan bloklara bak amına. Şimdi en önemlisine bakacağız. Canavar varsa boku yedik.
Şuralarda yerlerde olmalı canavar. Varsa tabi. Şu yumurtalarda görüşürüz. Oha, çok var. Oo, canavarlara bak. Oğlum ne kadar çok var. Bir de şöyle bir şey var. Tam burunlar. Bu ne lan? Bunlar mı bize? Ne biçim bir şey ya? Ha, demek ki bunlar böyle Backrooms bir çizgili hali vardı. Böyle fotoğraflar geliyordu bize. Var mı buranın çıkışları? Bu çimen mi? Ben bunu labirent sandım. Bak şurada yine. Canavarın yanında dur. Gelsin. Tamam, sıçarım. Bu arada çok fazla canavar var ya. Ben fark ettim. Mesela bu ne? Amca taraftan gideceğiz. Ben galiba yanlışlıkla çıkışı buldum. Bu ne lan? Gitti. Şarkı mükemmel bu arada. Şurada bir hayatta kalacağım. Hayatta kalacağız. Bakalım ne olacak? Ben nereden çıkmıyorsun? Allah dolası. Tamamdır. Anam. O neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Abi adamlar bana tekrar farkında mısınız? O neydi lan? Biz de bu.
Lan her yeri her yerde ya. <gasps> Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Geldi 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 geldi. Geldi geldi gel. Gelme gelme abi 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 abi. Abi ananı sikeyim. Geldi. Geldi. <gasps> Kaç. Kaç geldi. Kaç. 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 Uuu, adam fena girdi biri. Oğlum ben ananı avradını. Ödüm koptu. Kendi koyduğum canavar ağzıma sıçtı resmen. Kendim koydum ya. Böyle bir şey olamaz. Abi adam ne biçim geldi? Canavarlar yok mu? Canavarlar. Ulan o traktör neydi amına? Aa, altıma sıçtı. Abi az önceki manyak gibi geldi birader. Sanarsın düşmanına geliyor. Düşmana düşmana. Ne oldu? Bitirdik mi? Bu kadar kolay mıydı? No. Bana ne olmadı? Orospu çocuk. Ne? Alex. Bekle. Hiçbir şey yaramadı. Bu başka. Ne? Burada ne var? Neyse. Go başka. Bu ne işe yarıyor? Siktir, gerçekçi başladı. Ben az önce mal gibi başlatmıştım. Abi ben... Gel buraya, gel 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 gel, götünü sikeceğim sen. Götünü siktim orası çocuğu. Oğlum yaratıcılıkta olmasam var ya bunlar ağzıma bile sıçar. Abi kaç tane canavar var? Oha. Oğlum portakallı kedi var. Elma kedi var. Muz kedi var. Allah için ya. Hiç hoş değil mi?
Lan neden geçemiyorum buradan? Geçtim. Ay orospu çocukları ya. Ay buradan geçilmiyor lan. Burada bariyer bloğu var herhalde. Tövbe estağfurullah, hiçbir şey görmüyorum. He, bu ne? Şurada. Hiçbir şey anlamadım. Ne işe yarıyor? Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Şuradan çıkalım. Çok saçma bir ses var ya. Bu kadar tek mi var burada? Bu kadar hızlı gidiyoruz ya. Aha traktör var. Amına kodumun traktörü, çabuk taraf et bana. Belki de olmuş ki saçma salak. Ulan traktör sen aman. Ya siktir o git amına. Bu ne iş? Buna bastım. Alex mi? Bu ne? Tövbe. Bu neydi? Ben de yine şu. Amına kodumun traktörü. Nerede Alex? Alex falan diyor. Burada Alex var herhalde, değil mi? Bu neydi? Alex. Ha buna vuruluyor. Öldüreceğim ben. Lanet olası. Bunlar, bu şerefsizler ödümünü pokuma kaçırdılar. Neredesin lan? Adam gibi ortaya çıksana. Göt. He. Amına koy. Vuramıyor ki. Birisi de vuramıyor. Alex. Malaman kelebek. Çok iyi değil. Traktöristik. Orada. Traktör. Nasıl geçiyor lan o?
Gelemez. Ne olur olsun. Kal orada. Şurada bir yere bir şey değil. Bir tane var. Tövbe. Tövbe tövbe, ne oluyor ya? Burada çok hızlı gidiyoruz ya. Çok mu? Ne? Canavarlar. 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 Dedemin oğlunun oğlu ölmüş. Çok da umurumda. Şu elim bazen görüküyor. Şu oynatmaya bu karakteri oynatıyorum işte. Elim oraya gidiyor. Oho, ben kaldım burada. Çıktık galiba. Yo, bu ne biçim bir yer? Git git. Ha, sandık var. Ama bir bok yok ki. Peki. Ne var bunda? Bir kısa yer var. Bırak koydum canavar ağzına sıçtı. Burada ne var ya? Sandık. Hemen sandık bulduk. Neden bu sandıkların içinde bir bok yok? Burada şalter. Burada da bir tane bir şey buldum. Of, yok ya. Yok yok yok. Bak burada da varmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiçbir şey yok ki. Bir daha çıkalım lan buradan. Daha iyi yerine gidemez.
Mesela şura ne? Yani bura ne? Hangi akılda yapmış? Yani neyse ben kurcalamayacağım. Gideceğim. Acaba hangisinden gider? Ben canlı yayın olaydı. 50 abone olamadık, canlı yayın açalım. Şuradan abone ol. Abone olup like atmayı unutma. Ya hiç hatırlatmıyorsunuz. Unutmuştum valla. Abone olup like at. Evet. Abone ol, like at. Bu kadar. Ücretsiz amına koyayım hani. Yapın bir şey. Eğer 50 abone olursak canlı yayında ne yaparız? Eğer 50 abone olursak canlı yayında bu sefer hayatta kalmada yapacağım. Hayatta kalmada bakalım ne yapacak bakalım. İnşallah. Ben o kadar iyi değilim Minecraft'ta. Ne PvP'de benim parkurum bayağı iyi vardı. Biz de hoş değiliz bu yerde. Bu ne biçim butonlar var ya? Bu ne? Ya cidden, cidden bu ne? Bunlar ne? Hepinizi döveyim. Hepinizin ağzına sıçayım. Hepimiz aynıyız. İşçilik yapmayınız. Gelmez. Allah gelmez. Açtım ama elmalı gelir. Portakal orada kal. <laughs> Mesela ne portakal orada kal. Bir yere girsin. Şpinowilo golobiro. Sen şuraya gir. Adam sanki lan. Adam ya, adam ya. Haydi çık orospu çocuğu. Hadi çık, çıkabilirsin. İnşallah içinden geçmez. Yok ya. Hadi gelmiş sen de şuraya bir şey yaparım. Ne dedi? Orada kalır şerefsiz, bir daha da yeme. Aynı ırkçılık yapmayın hiç.
Ben o mal kafa muzlu. Koyacağım, ani çıkma, ani çıkma. Nereye? Getir. Ver, yok ol. Neyse arkadaşlar. Eğer 50 abone olursak hayatta kalmada bunu bitirmeye çalışacağım. İşte bizim adam ne var. Neyse arkadaşlar. Baby. Baby. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bay bay.